Merhaba arkadaşlar, biz sizlere e, bilgisayar nasıl far, C D'siz format yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bilgisayara format yapmak için bir dakika. Ha, bilgisayara format yapmak için arkadaşlar ilk önce biz şuradan denetim masasına giriyoruz. Şuradan güvenlik, sistem ve güvenliği seçip şurada sisteme giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar şurada ee, şurada şöyle yani birinciye basıyoruz. Ben Rusça bilmiyorum da. Bastıktan sonra aşağıya gelip sisteme giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar şurada böyle bir şey çıkacak. İşte böyle. Ona basıyoruz. Bastıktan sonra şuna basacaksınız arkadaşlar. Bastıktan sonra e, bilgisayarınız tamamen sönecek ve yandıktan sonra e, formata başlayacak arkadaşlar. Hmm. Yani video çok kısa oldu. Bu kadar. Yani şuna bastıktan sonra dur. Ha, bastıktan sonra şuna basacaksınız. Sonra format yapmaya bas başlayacak. Ee, bu kadar arkadaşlar videomuz. Yani çok kısa oldu videomuz. Çok da kolay format yapmak. Yani format yaptı, yaptıkta e, yüklediğinizin e, hepsi gitmiyor. E, C D gibi e, format olmuyor arkadaşlar. E, e, şimdi virüsleri e, virüsleri temizliyor ve o, e, sanırım oturum, oturumumuzu veya hangi bir, bir yerde oturumumuzu kapatmıyor. E, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.